Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kürşatjuan. Bugün dünyanın en aptal kanalına hoş geldiniz ve bugünkü içeriğimizi konuk arkadaşım açıklayacak. Buyur Merveciğim.
Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu an saat 3.30 falan. Yanlış olmasın.
Evet, doğru.
Doğru mu?
3.18.
3'ü 18 geçiyor. Bugün buraya gelmemizin çok güzel bir sebebi var. Arkamızda çok güzel bir Türkiye siyasi haritası var. Bugün Merve Yalçın'la beraber çok güzel bir seriye başladık. Serimizin ilk kurbanı, ilk kişisi, ilk ödülü sensin.
Her zaman olduğu gibi
Tamam mı? Ama seviyorsun. Ben de seviyorum.
seviyorum bu sporu, biliyorum.
Elimizde dartlar var. Hiç uzatmayacağım. Türkiye siyasi haritasının neresinden vurursan Merve Yalçın'da dart nereye biz oraya.
Hemen mi gidiyoruz?
Bir şey söyleyeyim mi? Sadece at, bırak dart üstüne kalsın. Direkt arabaya koşacağız.
Hemen.
Bu kadar hızlı. Tamam mı? Ama senden şunu istiyorum. Dur bir dakika.
Umarım Artvin çıkar.
1, 2, 3.
Bak Allah Teala istemiyor ki gitmemizi. Bir şey olacak, başımıza bir şey gelecek. Gerçek diyorum. <gasps> Aa, bir şey ezdi.
Bir şey ezdim merak etme.
Allah! Ben ne diyorum sana?
Oha! Oğlum!
Ne olmuş?
Niye böyle oldu gerçekten ya?
Çünkü sen bir gerizekalı olduğun için yapıştıramadın.
Ne alaka ya?
Yalan mı?
Gerçekten.
Doğru mu?
Doğru.
Söyle. Doğru ha.
Bu niye böyle oldu ya? Tam video başlayacağız sırada aksilikler.
<laughs> Ufak kazalar, çekim kazaları.
Böyle şeyler olabiliyor. Evet, çekim kazaları. Gerçekten hiç ama hiç uzatmak istemiyorum biliyor musunuz?
Sıkıntı yok.
Böyle bir anda aksın gitsin. Bu arada video vlog şeklinde devam edecek. Yani böyle profesyonel bir kamerayla çekmeyeceğiz. Elimizle çekeceğiz vlog kameralarımızı. Ona devam edeceğiz.
Yani bundan sonra video izlemenize gerek yok.
Gerçekçiliğini anlayacaksınız. Şimdi gidiyoruz. Merve Yalçın için 1, 2, 3, 4, 5, 6 adım. Bak burası senin için gayet ideal. Şuradan 6 olsun bizim olsun.
Neden altı peki? Ha, kırmızı olsun, bir kuruş fazla olsun.
Kaç? Tamam. Evet. Nereden istiyorsun? Buradan at işte.
Buradan açacağım.
Bak var ya, beni kahretme.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen de...
Ben Erzincanlıyım, çok heyecanlıyım.
Aa, at ama orada kal, tamam mı?
Atıyorum. Gözüm kapalı olacak.
Açma tamam mı gözlerini?
Atıyorum. 3, 2.
Dur. Olmaz. Suriye'ye gitmeyelim.
Olmadı. <laughs> Ya Allah kahretsin be.
Bu niye durmuyor ya? Haydi Merve Yalçın.
Geliyor.
Kapat gözlerini.
Geliyor gönlümün.
Bak çok dikkatli, çok sakin, çok relax atsana.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur görmediğim güzel bir yere gideyim.
Allah'ım lütfen.
İzmir'e gideyim.
İzmir'e hiç gitmemiş bu arada. Bir daha at, al bir daha at. Yere saplandı, oraya saplanmadı. Çok garip. İç mi dış mı?
Antalya.
Antalya.
<laughs> Antalya'nın dibine Muğla. Burdur. Ya Muğla'nın bir yarısı Muğla'da, yarı Antalya'da.
Oğlum niye Antalya'ya attın ya?
Hep Antalya'ya gidiyoruz ya.
Bak Antalya'ya atma, Antalya'ya gittik.
Atıyorum.
Anladın mı? Başka bir yere at ki oraya gidelim. Al bir daha dene. Al bir daha dene. Güzel at. Ya güzel at şunu ya.
Güzel atıyorum ya. Şu haritayı tut sen orada elinle.
Gel. Elime atacak şimdi.
Eskişehir. Şerefsizim gittik. Vallahi.
Gel gidelim.
Vallahi Eskişehir'e gidelim mi?
<laughs> Gel gidelim hadi.
Yemin ederim bak bu arada buraya attı. Şakasız gerçekten. Antalya'ya attı az önce. Antalya'da 3 tane vlogumuz var. Fazlasıyla gezdik.
Evet.
Bir de hem sizin için sıkıcı olmaması için hem de bizim için artık sıkıcı olmasın diye. Bence Eskişehir gerçekten güzel. Hiç gittin mi?
Ben hiç görmedim, hiç gitmedim.
Aslanım. Ben de hiç gitmedim. Ve Allah çarpsın ben Eskişehir'e gitmek istiyordum biliyor musun?
Vallahi.
Yemin ederim. Arkadaşlar şimdi kamerayı kapatıyoruz. Eskişehir'e gidiyoruz.
Evet.
Eskişehir'de bakalım bizi ne gibi maceralar, ne gibi insanlar ve ne gibi olaylar karşılayacak.
Evet, çok merak ediyorum.
Umarım güzel bir vlog olur. Eskişehir vlogu başlasın. Evet arkadaşlar, Eskişehir vlogumuzun ilk görüntüsüyle beraberiz. Şu an direksiyonu Merve tutuyor.
Direksiyonu ben tutuyorum.
Ellerim burada. Gerçekten arabayla gideceğiz bu arada. Yaklaşık 5 saatlik falan da bir yolumuz var. Çok merak ediyorum. Bak hiç bir şey söyleyeyim.
Eskişehir biz geliyoruz.
Hiç Eskişehir'de tanıdığım var mı?
Ha?
Hiç Eskişehir'de tanıdığım var mı?
Allah çarpsın kimim kimsem yok.
Allah çarpsın benim de kimim kimsem yok. Nerede ne yapacağız, nerede ne yiyeceğiz? İnsan evladıyız. İlla ki yolunu bulacağız ama ve lakin şöyle bir sıkıntımız var. Hiç tanımadığımız bilmediğimiz bir şehre gittiğimiz için onun birazcık sıkıntısını yaşayacağız. Ve ben bu sıkıntıyı da kabulüm.
Ben de kabulüm. Ben Eskişehir'de simit yiyeceğim ama.
Al. Ne yiyeceksin? Simit mi?
Çok meşhur dediler daha önce.
Simit.
Allah kahretmesin.
Anam. Oğlum şaka mı?
Kanka.
Ananı satayım. Bir hayır var ama.
Ne yap?
Durmamız gerekiyormuş demek. Dur bakayım. Evet, şu an canlı canlı kaza oldu.
Kanka.
<laughs> Bir dakika.
<laughs>
Kanka dedi, evet.
Kanka.
Burasında bir şey yok. Bir tek bu mu? Tamam, giderken demek ki bir de sanayiye uğramamız gerekiyormuş.
Dur. <laughs>
Tut bakayım, ben bunu oturtmaya çalışayım bir. Oğlum bu parçası mı yok arabanın? Bakayım. Ön şurası yok. Dur bir dakika. Sen bunu al, sen bunu al. Ben bakayım buna bir dur. <laughs> Hemen durmam lan.
Arkadaşlar kaza yapmamızın en büyük sebebi bu salak. Bana verdi direksiyonu. <laughs> Bana vermedi. Ben kendim aldım bu arada. Yalan söylemeyeyim şimdi size. Ay çok korktum bir an. Gerçekten çok korktum Kürşat.
Dünyanın en saçma kazasını yaptık mı bu arada?
Dünyanın en gereksiz kazasını yaptık mı peki?
Evet. Güne güzel başladık. Teşekkürler Türkiye. Hadi video devam edelim.
Arkadaşlar şu an
Yola çıktık.
yola çıktık. Çok şükür.
Çok şükür.
Önüne bak sen, hiç konuşma.
Tamam, ben önüme bakıyorum.
<coughs> Yemin ediyorum en çok korktuğum şey bu hayatta yani. <coughs> <coughs> Herhalde sonumuz mu geldi bizim? <laughs> Nefes bile alamıyorum, konuşamıyorum.
Bilmiyorum, anlamadım. Sen nefes alamıyorsun ama ne oluyor?
<laughs> Nefes alamadım bir anda. Arkadaşlar çok böyle yani Allah'ın sevdiği kulları olduğumuz için çok ufacık bir şeyle atlattık bu kazayı ama gerçekten çok korktum.
Çok şükür diyelim.
Evet.
Allah kötüsünden, nazarından saklasın.
Aynen öyle. Daha beterinden korusun yarabbim dedim.
Ama dedik ki başımıza neler gelecek dedikler 25 saniye.
Daha bir saniye.
25 saniye be. Ulan be hayat dur be amına.
<laughs> Eskişehir yolculuğumuz devam ediyor. Birazdan görüşmek üzere.
Az sonra sizlerle.
Parmaktan sonra.
Evet geldik şimdi Merve'lerin oradayız. Merve ilk kıyafetlerini alacak. Şu arabanın sadece şu kısmını vurduk. Ben bunları kendi elimle takmaya çalıştım, zaten oynuyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle uzaktan baktığında da hiçbir şey yok. Kimseye anlatsak inanmazlar yani. O derecede.
<laughs> Ama videoyu izletirsek inanabilirler.
Allah çarpsın. Şimdi video izleyeceğim. Çok merak ettim biliyor musunuz? İzleyeceğim şimdi dur. Evet sonunda Eskişehir yolculuğumuz başladı. Bakalım başımıza başka ne gelecek. Eve girdik. Ben güzel tuvalete girdim. Yalan olmasın.
Arkadaşlar tesisatçılar evde şu anda.
Ya hayır ya. Abartının bu kadarı. Her zaman bunu yapmak zorunda mısın?
Hiçbir şeyi abartmıyorum. Ulan kamerayı tutamadım.
Ve güleriz.
Arkadaşlar bakın bu köprü. Köprü ki.
Gidiyoruz ki.
Köprü ayakta tutan kişiyi gösteriyorum şimdi.
Evin ortasında böyle bir tane şey. Sen kiriş misin?
<laughs> Arkadaşlar diziyle sürüyor, hem hayatımı tehlikeye atıyor. Hem de sürekli boğazına bir şeyler kaçıp duruyor. <laughs> Bir de sürekli kamerayı açtığımızda yağmur yağıyor.
Bak gene yağdı. Yeter artık. Yeter. Her yer köpük oldu.
<laughs> Eğer memur bile dinliyorsa amca.
Arkadaşlar biz kahvaltı yapmaya geldik.
Eskişehir'deyiz şu anda.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Ben altıma işeyeceğim. Şakasız.
Kürşat gerçekten yaklaşık evet bir saat önce tuvalete girdi benzinlikte ama tekrar tuvalet.
Ben prostat mıyım acaba ya?
Bir saat bile olmadı be. 25-30 dakika oldu.
Vallahi var ya çok bak.
30 dakika önce girdi ama trafikte bile trafiğe girdik.
Çok içecek içtim. Altıma işeyeceğim şimdi.
Kürşat az kalsın salıyordu herkesin içinde.
Bu arada gerçekten bir şey söyleyeyim mi?
Yemin ediyorum.
Ben yaparım biliyor musun yani?
Evet.
Senden utanmamakla beraber yaparım da yani.
Ama ben bütün gün çiş kokusu çekemeyeceğim için yalvardım ne olur işeme diye.
O üzüyor beni. Çok kötü oldum ama. Ama ne kadar kötü oldum hiçbir şeyden haberin yok.
Görüyorum bak bize bir saattir böyle.
Ayten Usta diyor. Ayten Usta'ya nasıl gideceğiz? Buraya arabaya mı park ediyoruz?
Bilmiyorum ki.
Kanka eğer yürürsek ben altıma işerim.
<laughs> Gerçekten mi?
Şakasız. Şakasız. Vallahi.
Çok mu kötüsün?
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Vallahi.
<laughs> Arkadaşlar.
Ayten abla neredesin?
<laughs>
Arkadaşlar şimdi geldik ki söyleyeyim mi? Az önce bir menüye baktık da aşırı mutlu olduk. İçinde muhlama, fırında patates, haş yumurta, peynir tabağı, pişi, haşlanmış yumurta, sucuk, kıymalı çıtır börek, bal, manda kaymağı falan filan. Böyle ne kadar gerçekten kahvaltı üzerinde yemek istediğiniz şey varsa hepsi var.
Hoş geldiniz tekrardan merhaba. Kahvaltımızdan farklı yörelerden farklı lezzetle oluşan bir içeriğimiz var. Manda kaymağımız var. Afyon'dan günlük olarak geliyor. Süt reçelimiz var. Kendimiz yapıyoruz. Genellikle Erzincan bölgesi bilen bir reçelimiz. Göçmen peynirimiz var. Genellikle Anadolu'da Kafkasya'dan göç ettikleri yapmış oldukları bir peynir çeşidimiz var. Domates kurumuz var. Izgara zeytin ve helimle beraber yapıyoruz. Normal genellikle Anadolu mutfağında ve kabak tatlısını püre haline getirip muz haline servis yapıyoruz. Batma kaymağımız var. Esnaf lokantalarında, evet,
Aa, o kaymak mıydı?
Aa.
Gaziantep'te esnaf lokantada sabah yenen tatlı olarak biliniyor. Şimdiden afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun. Arkadaşlar adam kahvaltıyı öyle bir anlattı ki umarım anlamışsınızdır. Kur'an çarpsın var ya, adam var makina gibiydi ya, değil mi? Arkadaşlar şimdi yemeği yedik. Şimdi de kahve içme zamanı. Abi gene geldi anlatacak şimdi bize. Çeviriyorum kamerayı.
Sultan kahvemiz genellikle Osmanlı döneminde saraylara gelen misafirlere ikram edilen kahve olarak biliniyor. Her farklı bir desenin farklı bir hikayesi var. Kırmızı demir işlemeler Alparslan'ın miğferini temsil ediyor. Yapılan fazla köpük olması da misafire verilen değeri gösteriyor. Nazar boncuğu beraber servis yapmamız sebebi gelen misafirin bereketle gelip barış, huzurla gitmesini temsil ediyor. Dostluğun bozulmamasını ifade ediyor.
Ünlü lokum bu değil mi?
O dönemde genellikle Arap ülkelerinden kahveler Arap ülkelerinden alındığı için kahvenin acısını gidermek amacıyla Osmanlı şerbetiyle beraber servis yapıyoruz. Narımız bereketi simgeliyor. Kırmızı işlemeler de misafire verilen değeri huzur, barışla beraber gelip aynı şekilde gitmesini sağladığı için böyle bu şekilde servis yapıyoruz. Afiyet olsun tekrardan.
Süpermiş ya. Çok teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Çok iyi değil mi?
Oğlum abi gene geldi, gene bir dakika boyunca konuştu biliyor musun?
<laughs> Tatlı hiçbir sıkıntı yok. Sadece şeker lazım. Versene biraz toz şeker dökeyim.
Kur'an çarpsın çok iyiymiş ha.
Toz şeker versene.
Kahvesi böyle içilir mi? Ben hemen diktim kafayı bitirdim. Neyse hızlı içtim. Burada Osmanlı şerbeti var.
Ben yazı yazarken konuşamıyorum.
Osmanlı şerbeti 10 numara. Kur'an çarpsın. Bir de suyumuz var. Bir de suya bakalım. Bakalım su nasıl?
Gerçekten suyu da çok güzelmiş. Arkadaşlar yedik içtik, gerçekten çok güzeldi. Şimdi kalacak yer bulmamız gerekiyor. Kalacak yeri bulduktan sonra da sokağa çıkacağız ve gezmeye başlayacağız. Öyle. Devam ederiz. Arkadaşlar biz otele geldik. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bir güzel kahvaltı yaptık. Oradan tabağımızı da aldık çıktık. Şimdi otele geldik. Allah çarpsın var ya bak şu kadar net söylüyorum. Merve diyor ki 2-3 saat uyuyacağız ve kalkacağız. Doğru mu?
Evet.
Ben de diyorum ki 5-6 saat bak minimum.
<laughs>
Akşam 8'de kalkacağız. 7-8 saat uyusak iyi.
Akşam 8'de kalkarsak ne yapacağız? Geri mi döneceğiz?
Bilmiyorum.
Bir gidiş bir geliş mi çekeceğiz sadece?
Allah çarpsın. İşte bak bu vlog eğer öyle bir vlog olursa çok komik olur ve çok izlenir.
<laughs>
Ne yaptın? Gittik kahvaltı yaptık geri döndük.
Kaza yaptık, kahvaltı yaptık, geri döndük.
Allah çarpsın var ya. Gerçekten inşallah böyle bitmez bu vlog. Saat tam olarak 12. Tamam mı? Bakalım kaçta uyanacağız. Bu arada bak Merve şapkayı çıkarttı. Allah'ınızın aşkına şuna bir bakmanız lazım.
Şapka kafamda iz yapmış hep, baksanıza.
Kur'an çarpsın var, delilere benziyor aynı ha. Deli hastanesindekiler var.
Kendine bak sen.
Bak! O harekete bak. O harekete bak.
<laughs>
Hastalara benzedin aynı. Yap bakayım bir daha. <laughs> Salak gibiyim, daha fazla uzatmadan uyuyup uyanıp geliyorum. Arkadaşlar tahmin edin bakalım biz kaçta uyandık. Biliyorsunuz ki videoyu kapatmadan önce saat 7.30-8 gibi uyanacağımızı söylemiştim. Saat 7'de uyandık. 6.45 7 falandı. Çok şükür uyandık ama.
Yalan söyleme altı.
Aha, 6.30'da uyandın sen. Tamam. Ben bir şey söylemiyorum.
Hayır zaten benim alarmım çalıyordu.
He.
Sen uyandın. Ben uyandım. Ondan sonra ben uyandım. Sonra sen geri uyudun, ben hiç uyumadım.
Gerçekten mi? Evet, bütün bunlar olurken sen de aynen bu şekilde yatıyorsun değil mi? Yazıklar olsun be.
Eskişehir'e gelmişimdir.
Yazıklar olsun be.
Saat 7.30'da uyanmışımdır. O sırada benim soda eşkali.
Sana bir söyleyeyim mi? Bazı kızlarda böyle salak ilk uyandığında tatlılık oluyor ya. O işte sende hiç yok.
<laughs> Çirkinlik mi var?
Şaka yaptım, şaka. Şaka yaptım. Arkadaşlar biz oradan şükürler olsun Merve yüzünden anca çıkabildik. Gene story çekiyorsun.
Yalan.
Ya bıktım artık ya. Şu kız nerede ayna, asansör bir şey görsün hemen story çekiyor. Rezil ediyor beni her yerde. Gerçekten yazıklar olsun sana.
Ne oluyor?
Sıfıra bassana artık.
Salak mısın? Sen niye basmadın binince?
Ha benim suçum yani.
Bir de yalan söyle bu arada. Ben giyindim, hazırlandım. Böyle bekliyorum. Diyorum ki çıktı artık gidelim. Açlıktan öleceğim diyorum. <laughs>
Ha Allah'tan kameralar şahit biliyor musun?
Ya sen var ya, sen nasıl bir yalancısın.
Gerçekten. İyi ki kameralar var ve bizi gördüler. Buna çok mutluyum.
<laughs> Yalan.
Akşam yemeği yiyelim, ondan sonra başımıza bakalım neler gelecek. Onlardan da bahsederiz. Sonra yola çıkacağız zaten. Ararım gene. Ararım. Aynen. İyice şey samimi olduk. Ben sizi arıyormuşum gibi davranıyorum. Öptüm. Arkadaşlar şimdi Eskişehir'e kadar gelmişken bir hediyelik bir şeyler alalım diyorum. Şimdi sana bir tane yastık alacağım, tamam mı?
Hı.
Şu yastıklardan Hangi yastığı alsak sana?
Beni anlatan.
Ben yemeğimi paylaşmayı sevmiyorum prensip olarak. Şimdi bunu sana alırsam bu nefretlik.
<laughs>
Senin hakkın şu. Yemin ederim senin hakkın bu.
Bu muyum ben?
Evet.
Bak.
Bu göbek senin.
<laughs>
İçeride çeşitler var işte. Bir tane bunu da Cemre'ye alalım. Oğlum bizde o kadar çok iş var ki kime ne alacağımı şaşırıyorum.
Gerçekten.
Ve çok zararlı çıkıyorum bu işten böyle.
<laughs>
Arkadaşlar az önce ne oldu başımıza geleni söyle hemen.
Martı aldık, martı bozuk çıktı. Eskişehir'de dolandırıldık arkadaşlar.
Evet, 1 milyon 57 kuruş dolandırıldı. Evet, Eskişehir Belediyesi adamsın ama lütfen martıları yap.
Evet, martılar bozuk.
Evet, martılar bozuk, üzüldük. O kadar. Eskişehir Belediyesi'ni seviyoruz. S S S K K K S K S K S. Buradan Ümraniye Spor'a bu arada hala desteklerimi sunuyorum.
Ben de buradan Adana Demirspor'a selamlarımı.
Oha!
Başıma devrilecek şimdi.
Oha! Merve! Senin 500 katın kadar. Duydun mu? Senin tam 500 katın kadar he.
Sana gitsin.
İyi hoş kızsın. Kur'an çarpsın. Çok komiksin. Eyvallah eğleniyorsun da. Şurada kahve çekme. Arkana bak sadece.
<laughs> Koş cool lime alalım bir tane.
Değil mi?
Evet.
Of.
Arkadaşlar hala açım.
Ve hala yürüyoruz.
Mide spazmı geçiriyorum ve hala yürüyoruz. Havada buz gibi. Burada bir tane çiğ börekçi yok. Evet.
Evet ya, hala çiğ börekçi arıyoruz biz ya.
<laughs> Vallahi Eskişehir'de çiğ börek meşhur falan değil arkadaşlar.
Allah çarpsın.
Hiçbir tane bile yok.
Beraber gidelim. Sağda var bir tane ama kapalı olabilir.
Aa, inşallah değildir.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Allah'ım inşallah.
Bizle beraber geliyor.
İnşallah vardır ya. Aa şey lan, Berfin değil mi lan bu?
<laughs> Deniz kızı.
He?
Şarkıyı da söylemen lazım ama eşlik etmen lazım.
Şu poşeti tanıyor musun?
Üzerimde. Tanıyorum o poşeti çocukluğumdan beri.
Bak bunun içinde hiçbir şey çıkmayacak poşeti değil mi bu?
Evet.
Buna boş boşuna para verdim poşete.
Ay, 5 liraya bir şey aldım, o poşet o.
Evet, buna boş boşuna para verdim poşeti bu.
<laughs> Buradaki insanlar çok sıcakkanlı ya.
Evet evet, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar buradaki insanlar canımın ciğeri.
<laughs> O yüzden her yerde ciğer satıyorlar.
Ah! Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok boş muhabbet ama insanlar boş muhabbet sevdiği için şu an bu videoyu buraya kadar izliyorlar, biliyor musun?
<laughs>
Çünkü ben de boş muhabbet seviyorum.
Çünkü biz normalde dolu muhabbet yapmıyoruz ki. Bizi izliyorlarsa zaten boş muhabbeti seviyorlar demektir.
Evet.
Arkadaşlar son dakika papağan çiğ böreği bulduk. Ve açıkmış. Abimiz bizim için kapalıydı aslında. Bizim için 2 porsiyon çiğ börek yapmayı kabul etti. Çok mutluyum şu anda çünkü gerçekten artık çiğ börek yemek istiyoruz.
Gerçekten papağan böreğe gelmemiz gerekiyordu ama.
Evet.
Allah.
Çünkü papağan böreği biliyorsunuz ki Eskişehir'de papağan börek yemeden dönmeyin, görüyorsunuz.
Yemeden dönmeyin diyor.
Söyleyin onları da bekliyorum bir günde. Şefki onları da bekliyorum.
Sizler de gelin arkadaşlar.
Sizler de gelin, hepinizi bekliyoruz.
Evet, çiğ böreklerimiz sonunda geldi.
Evet, çok mutluyum.
Hadi aynı anda tadacağız. Ondan sonra yorumlayacağız. Hazır mısın?
Buna değdi.
İşte bu.
Bursa'daki çikolatalı şey bir, bu iki.
Çikolata gibi.
Güzel. Eskişehir'e kesinlikle geldiğiniz zaman çiğ börek yemeyi unutmayın.
Lapağın çiğ börek de ama.
Ama Allah çarpsın burası güzelmiş. Özellikle buraya gelirseniz mutlu oluruz.
Süper.
Nerede o eski taş fırın erkeği? Bir anda döndün light erkeği. Ne oldu sana, ne oldu böyle?
Bir şey söyleyeceğim. Bir gününe Davut Güloğlu olarak doğdun. Ne yaparsın? İlk an, ilk saniye.
Gömleği çekerim abi.
Evet.
Pantolonu kıvırırım.
Tamam.
Denizde böyle böyle dolanırım.
Seni Allah kahretsin. Davut abi eğer ki duyuyorsan sen de aynılarını yap.
Biliyorsan <laughs> Burası mıydı?
Öpüyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi otele geldik. Boş durmuşken ben de hemen kaydı açayım dedim. Şimdi tekrardan 2 saat sonra yola çıkacağız. Bakın burada kim var? Ratatata. Berke, bir şey söyleyeyim mi? Biz buraya şu an sanki Edirne'ye gelmiş gibi hissediyoruz ama sen yoksun, Cemre yok. Çok kötü hissettik biliyor musun?
Neredesiniz siz? Eskişehir'de misiniz?
Evet, Eskişehir'deyiz.
Eskişehir güzel şehir.
Evet, buradan da Nevşehir'e gideceğiz. Beko selam söyle, şarjım bitiyor çabuk.
Arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
<laughs> Oğlum ne alaka, birer reklam gibisin aynı.
Ha, hediyemiz bu.
Öpüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık otelden ayrılmanın zamanı geldi. İstanbul'a dönüş başlasın. Eskişehir'de ne yaptın dedi dersen ne diyeceğim?
Çiğ börek yedim.
Başka?
O kadar. <laughs>
Sonra yattık uyuduk. Uyandık. Ondan sonra kahvaltı O Ayten.
Aa, Ayten Usta'nın kahvaltısını unutamam.
Evet.
İmkanı yok. Yediğim en iyi kahvaltılardan biriydi gerçekten bu konuda. I am seriously. Evet arkadaşlar, şu anda 1 saat 33 dakikamız var eve gitmek için.
4 saat 18 dakika. Saat 4'ü 18 geçe tam olarak sizin evin oradayız. Ama ve lakin ben tahminde bulunuyorum. Diyorum ki saat 4'ü 8 geçe ile 3'ü 56 geçe arası bir zamanda ya
Eğer o zaman da orada olmazsak ne yapacaksın?
bak arabadan inmeyelim, o saatte oradayız.
İddia.
Şehir senin için güzel geçti.
Şöyle ki Eskişehir benim için süper geçti. Çünkü ben zaten böyle nasıl desem anlık planlara bayılan bir insanım yani. Şu an bana bir desin kalk gel şuraya gidelim, ben kalkıp gelecek arkadaşım ben. Öyle miyim değil miyim?
Doğru.
Yani hiç durduk yere video da olmasa sen bana kalk Eskişehir'e gidiyoruz deseydin gelir miydim?
Gelirdi.
Hı?
Gelirdi.
Yalan mı?
Gelirdi.
Kesinlikle giderdim. Yani en sevdiğim şey.
İşin yoksa yani ertesi gün işin yoksa gelirdi.
Aynen, ertesi güne işim yoksa gelirdim. İşim varsa da işimin olmadığı bir güne aynen işimi ertelerdim ya da işimin olmadığı bir güne Kürşat'ı oyalardım.
İşimi ertelerdim. Evet.
İkisinden birisi yani.
Ve bunu yapardık kesin.
Evet. Bu videonun altına eğer ki hepiniz Van'a gidin derseniz Van'a gideceğiz. Haberiniz olsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçek mi diyor?
Gerçek diyorum. <gasps> Ama bir şey ezdik.
Bir şey ezdim merak etme.
Allah! Ben ne diyorum sana?
Oha oğlum.
O neydi kanka?
Oğlum yolun ortasında kanka, yani benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu ama.
Neydi o? İnsan mıydı?
Bilmiyorum ki. Hayır, ne insanı, mal mısın sen? Bir şey çarptık bu arada.
Evet.
İnsan değildi ama.
Araba.
Araba parçası ya büyük ihtimalle. Ya kanka başımıza neler geliyor artık, bıktım he.
Bizim başımıza nedir bu ya? Orası yine kopan yeriydi. <gasps> Oha!
Anladın mı? Buraya gösteriyor mu, sen buraya bakmıyor musun oğlum?
Görmedim ki orayı. Burası komple dökülmüş değil mi?
Evet.
Ne olmuş?
Ananı s**eyim.
Ne olmuş?
Altı kopmuş.
Yemin etsene.
Kur'an çarpsın. Haram para yedim mi ben bu ara? Ben hayatımda hiç haram para yemedim ki.
Kürşat şu an arabanın altını yapmaya çalışıyor. Yapabilirsek gideceğiz. Yapamazsak yol yardımı çağıracağız arkadaşlar. Niye böyle şeyler yaşıyoruz şu an hiç anlamıyorum ama Rabbim daha kötüsünden korusun inşallah ve gerçekten bu şerefsizliği kim yaptıysa yani yolun ortasında o tarz bir şeyin olması çok o kadar saçma ki. Ya taşıdıkları bir şeyler düşmüş, araç arkasından bir yerden düşmüş ya bir şey parçası yani o. Zaten sesi duyarsınız video izlediğinizde de böyle küt diye bir şeye çarptık. Ya hiç gözükmeyen bir şey bir de yolun ortasında. Çok saçmaydı yani. Şuna bakın. Şu an çok zavallı duruyor. <laughs> Ne yapıyor acaba? Namaz mı kılıyor? Anlamadım ki.
Ne oluyor oğlum, ne yaşıyoruz biz ya Merve?
Vallahi anlamadım ben.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Kim korusun diyelim.
Arkadaşlar hayırlısıyla İstanbul'a indiğimizde ya da zaten acıktık.
Geldiğimizde.
Eğer bir yemek falan yersek duralım.
Birazdan yemek yeme yerinde duralım.
Neyse arkadaşlar, iyisiyle kötüsüyle bir gün içerisinde iki tane kaza yaptık.
<gasps> Hıçkırık tuttu beni. Hı hı.
Arabada birazcık hasar var.
Birazcık
Bu arada videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum çünkü para ihtiyacım var.
videoyu <laughs> hatta 2-3 kere izleyin çünkü gerçekten arabanın masraflarının karşılanması gerekiyor.
Gerçekten para ihtiyacım var.
Bayağı bir masraf çıktı.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Allah'ım yemin ederim var, çok şanslıyız.
Araba basıktı normalde Kürşat'ın arabası. Bir hafta önce falan düzelttirdi arabayı.
Aynen.
Eğer yaptırmasaydı, basık olsaydı ve biz o şekilde o yolda gördüğümüz şeye çarpsaydık büyük ihtimal ölmüştük.
Allah korusun. Bizim önümüzde bir tane abi vardı. Onlar da çarpmışlar.
Takla atıyorlarmış.
Dediği gibi takla atıyorlarmış. Hamile abla falan vardı. Onlar çok korkmuşlardı. Onlar da eğer izliyorlarsa çok geçmiş olsun dileklerimizi sunalım.
Teşekkür ederiz bu arada, arabamıza baktılar.
Yaşayacağımız varmış ve yaşıyoruz. İnşallah daha güzel günler yaşarız.
Evet. İnşallah.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Merve'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Tırnağım koptu bir de.
Çünkü tırnağı da kayboldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.